Gençler selam, Umut ben. Bugün Valorant'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen günlük videomu yayınlamıştım. İlk videoma sağ olsun ailemden kardeşim, arkadaşlarım falan destek oldular. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Siz de destek olabilirsiniz eğer isterseniz. Ee, neyse uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar oyunumuz başlamış bulunmakta. Şu an bekliyoruz. Arkadaşlar pingimiz var ama yapacak bir şey yok. Hop. Oğlum bu mal beni görmedi. Ağzına tüküreyim. Selamünaleyküm. Alo. Alo, ses geliyor mu? Alo.
Aleykümselam abi, geliyor.
Kanka ne yapıyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun?
Hey ya, ne yapalım, oyundayız. Buradan sızmaya deneyeceğim, belki olur. Bak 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 bak. Bak orada bak, aklına alacağım onu bak. Oğlum ya.
Ya sizin koruyacağınız şey kim? Amına koydum salakları ya.
Aga sakin, niye küfür ediyorsun ya?
Abi amına koyayım, ben orada spike kurmaya çalışıyorum. Geri zekalılar gelmiş önünde şey yapıyorlar.
Oğlum adam ölmüyor ki ya.
Yürü atacağın körü anan at, tamam mı? O körü anan at. Salak o çocuğu. Koruyun bak o ana. Çocukları korusanıza bakmayın, üç oldu dördüncü de ananızı harbi götünden sikerim ha.
Çekiliş yapıyor mu abi?
Biraz geliştikten sonra inşallah.
Abi hemen abone olmaya gidiyorum bak.
Sen adamsın, adam adam.
Gözlerini kapatalım.
Pusum pusum.
Ayakta kalan
Oğlum vurdum lan.
Hayır yapmayın diyorsun, ölüyorsun geri zekalı velet.
Ya salak. Adamların girmesine izin verirsen böyle olur.
Amına kodumun çocuğu üstüme beş kişi koşuyor, ne yapacağım? Ananı sikeyim orospu evlat, senin kullanacağın smoke sikeyim ben amına kodumun G orospu çocuğu senin. Smoke da atamıyorum amına kodumun malı.
bir düşman kaldı.
Orada helal helal. Aldın onu da.
Helal be.
Helalsin.
Arkadaşlar lanet olası bir ping davası yüzünden maalesef videomuz bir tık çirkin çıkıyor ama
Burası var, burası var, burası var. Dönecek. Ben inanıyorum abi, dönecek.
Haydi dönecek.
dönecek dönecek.
La gitmeyin la. Direkt dönülmez. Biri Omen kallan vur.
Oğlum üstüme beş kişi koşuyor lan, yardım edin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Aa.
Salak kaç. Kaç.
Son on saniye.
Helal. Q, E at, E at, E at, kuruyor.
Kaç. Abi kuramadık.
Helal, helal.
Gösterme gösterme.
Kurdurma.
Kuramadık.
Tamam o. Belasını, bela attırma onu.
Şu Reis'e haddini bildirelim, nasıl konuşuyor.
V S gelsin ondan sonra görürüz. Benden önce çıkın da benim klasiğim var.
Abi bu jet nasıl vuruyor amına koyayım ya?
Bir düşman kaldı.
Helal. Ananı sikeyim.
Ah gençler.
Çekiyor. Evet abi. Abi sen
O, o.
Ne yapıyorsun?
niye takıma konuşuyorsun?
Cumartesi mal mısın?
Ben takıma konuş takıma mı konuşuyorum?
Harbi abi.
Evet abi.
Kim?
Olsun ya. Şu ping düzelmedi hala ya.
Abi o zaman ben o pingin anasını sikeyim. Bende de var ya. Burası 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 burası. Helalsin be abi.
Ya Omen sen niye banlanmadın ben seni raporlayınca?
Ben niye banlanayım salak orospu çocuğu.
Jet install bak ciddi.
Oha lan.
Ananı sikeyim. Arka gelmiş. Jet senin bakacağın yere sokayım. Baksana bir arkaya öne.
Kretvis'in sesi gelmiyormuş herhalde ya.
Gel, gelmiyor musun siz?
Geliyor.
Şimdi geliyor aga.
Buna koy. O vandalı çalma, o ananı sikerim sen.
Spike B'de düştü.
Helal lan size.
Bu ne oğlum? Serme nerede?
Bir düşman kaldı.
Ee,
Huy abi.
Sermet diye bir şey vardı ama.
Siz neler yapıyorsunuz ya?
Oğlum bu ilk smoke'u da ben atmadım. Benim smoke'umun biri duruyor bu arada. Oğlum K tak diye vandal mı var?
Çıkar kafanı. Abi.
Döndü adam. Aman girmiş girmiş. Aman içeride.
Spike B'de düştü.
Gösterme gösterme. Gösterme.
Ay ananı be.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum kanka.
yetmiş yedi vurdum abi, alırsın.
Helal.
Helal size.
Sol sol. Aman sol. Sağ sağ sağ. Arka arka arka. Sol sol arka sol sol. Sol sol. Sağ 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 sağ.
Yerleştirildi.
Sağ sağ.
Lan yarram bir sus.
Sağ sağ sağ.
Lan sus orospu çocuğu, bir sus sus. Ananı s- Orospu çocuğu sus.
Bana mı diyor?
Hayır, Hayır abi biz şu eee ne var ya onunla arkadaşız da onun anasını sikiyorum arada. Evet abi.
Öyle bitti zaten.
Arkan.
Abi.
Oğlum adam.
Orospu çocuğu fake atmış.
Tamam.
Oğlum.
Salonu var, ulti geliyor. Orospu evladım. Sen o anneni s**eyim olur mu?
Ananı avradını karını kızını sikeyim Omen.
Ya yürü.
Orospu evladı Omen.
Kebap kucağına fırlat.
Neyse.
Oğlum siz arkadaş değil misiniz lan?
Abi sen niye hiç konuşmuyorsun?
Arkadaşız abi.
Oğlum niye birbirinizin anasına küfür ediyorsunuz?
Abi biz on iki yıllık arkadaşız. O yüzden pek siklemiyor bu orospu çocuğu. Değil mi lan?
Hay be.
Ama böylece.
Neyse orospu evladı.
Sen ananı sikerim. Arka varmış lan.
Çocuğu ben sana ölürse gülmekten ölürüm.
Yardım edin, sikecek beni.
Etmeyeceğim lan. Ölmek.
Salak orospu çocuğu. Olsun, sıkıntı yok.
Nerede paylaşıyorsun sen videoları?
Kanka YouTube'da paylaşıyorum da daha yeni video şey yeni kanal açtım. İkinci video olacak bu.
Sat onu istersen vereyim.
Reyna abone oldum.
Evet.
Oldu mu kanka? Sen adamsın eyvallah.
Gelsene buraya.
Beyler bela atacağım.
Ya rama atarsın sen orada bela.
Seni sat.
O oğlum kafa yedi lan, ölmedi ya.
Gelin buraya, kuruyorum. Abi gelin kuruyorum. Abi koş.
Durma.
Abi koşun.
Helal be abi, işte benim oğlum.
yüz yirmi vurdum Clove arkada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Orada o da.
Git git git.
Kanka salak mısın?
Canı çok az.
Ya fake atıyor. Çözerse o ananı sikerim seni.
Bak bak bak.
Patladı.
Tek tabanca.
Ya ananı sikeyim ya.
Oha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. İsterseniz like atabilirsiniz. Yeni fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.